Merhabalar, ben Şirin. Tatile geldim ve tatile gelirken bilin bakalım yanımda ne getirdim? Sizleri getirdim. Çünkü bu 3 günlük maceramı sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki sizin de hoşunuza gider arkadaşlar. Havuza girmeden önce ortamı keşfetmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Keşiflere bayılırım. O zaman gidelim mi? Ne dersin? Belki bir limonata içeriz. Hava gerçekten çok sıcak. Ne olacak bu havaların hali? Güneşli havalarda vazgeçilmezim şapkamdır. İşte limonatamı aldım. Buz gibi gerçekten. El yapımı. Nefis. Bayıldım. Gerçekten nefis. Biraz da burada dinlenmek iyi olacak. Bence artık gidip havuz keyfi yapabiliriz. Çünkü yüzmeyi istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, simidimi aldım ve geldim. Şansımıza kimseler yok. Havuzun tadını çıkaracağız bugün arkadaşlar. Evet, çantamdan çıkardığım mavi pofuduk havlumu şezlonga sarıyorum. Ay, havuzun rengi gibi. Gökyüzü rengi gibi, çok seviyorum mavi. Evet, serdik arkadaşlar. Güneş kremini de sürdüm çünkü hava çok sıcak. Sürekli bunu söylüyorum ama gerçekten çok sıcak. Bu arada az önce gösterdiğim fotoğrafı Özgeş'in Instagram hesabından bulabilirsiniz. Biraz havuzun sesini, ortamın sesini ve güneşin keyfini çıkarmak istiyorum. Bu arada ben güneşlenirken siz de videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Bir de en sevdiğiniz mevsim hangisi arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız? Evet. Bu kadar keyif yeter. Biraz da kitap okuyalım. Çünkü bu ortamda kitap okumaya bayılırım. Çantamdaydı kitap. İşte burada. Ben kitabımı okurken siz de ortamın sesini ve güzelliğini dinleyin. Artık yüzebilirim. Bonemi de taktığıma göre hop simidimi attım. Ve ben de suyun içindeyim artık. Bu arada arkadaşlar su çok güzel. Bayıldım. Buraya bayıldım. Ne olacak? Ay, Özgeş yardım ediyor bana. Gerçekten çok güzel. Buradan çıkmak istemiyorum. Özgeş bırak beni ya. Ay, böyle bırakma hemen ya.
Arkadaşlar, keşke burada olsaydınız. Burada yüzmeye çalışıyorum. Evet, suyun içinde keyif zamanı. Her ne kadar çıkmak istemesem de artık bu kadar yeterli. Evet, havlumuzu alalım ve odamıza çıkalım. Ben hazırlanıp geliyorum. Sizlerle güzel yerlere gideceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. İşte geldim. Kombinim nasıl olmuş sizce? Bütün kombinlerimi Özgiş dikti. O yüzden bol bol fotoğraf çekiliyorum ve bu fotoğrafları Özgiş'in Instagram hesabından bulabilirsiniz. Şimdi arabama biniyorum ve gideceğimiz yerde görüşürüz. İleride çok güzel bir yer gördüm. Hem de salıncak var. İşte geldik. Hem de kimseler yok. Çok güzel. Bu konuda çok şanslıyız. Evet. Ve salıncağa geldim. Burada kitap okumak için sabırsızlanıyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Çünkü kitaplar bize yeni bilgiler öğretiyor. Ben kitabımı okumadan önce sizlere güzel bir manzara göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Bulutlara ne kadar güzel, pamuk şeker gibi. O zaman ben kitabımı okurken siz de videomu beğenin, olur mu? Ve kitabımı bitirdim. Bitirdim derken yani bu kadar yeterli. Özgiş artık gitmemiz gerektiğini söylüyor. O yüzden Özgiş, şapkamı alabilir miyim? Evet, Özgiş de şapkamı verdiğine göre yarın yeni bir günle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben şimdi gidiyorum. Yarın havuz başında görüşürüz. Hoşça kalın. Yeni günden herkese merhabalar. Evet, bugünkü kombinimi nasıl buldunuz? Evet, şöyle havlumu güzelce şezlonga yerleştiriyorum.
Aa, havuza girmeden önce sanki bir şeyler atıştırmam gerekiyor gibi. Karnım gurulduyor. Özgeş yemeğimi söyledi. O gelene kadar biraz güneşleneyim. Ah çok güzel. Güneşin tadını çıkarmak gibisi yok arkadaşlar. Olamaz, yemeğim geldi. Özgeş benim için kendi elleriyle bir pizza hazırlamış. İnanmıyorum Özgeş. Ayran da getirmiş. Evet, bunları afiyetle yiyorum. Evet, doydum ve artık havuzdayım. Çok güzel. Biraz şöyle keyif yapmak istiyorum. Evet, şu şelalenin altına girmek istiyorum. Ay çok güzel. Bayıldım Özgeş. Özgeş artık çıkıyor. Çünkü sizinle çok güzel bir aktivite yapacağız arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama. O yüzden ben şimdi odama çıkıp hazırlanıp geliyorum arkadaşlar. Sürprizi de geldiğimde görürsünüz. Evet, inanmıyorum. Motor süreceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte ilk defa motora bineceğim. Çok heyecanlıyım. Ah, şapkamı şöyle bırakayım istersen ya da Özgeş alabilirsin şapkamı. Ben motoru sürerken siz de beni izleyin. O zaman size iyi seyirler. Ve uçuşa geçiyoruz. Çekilin önümden. Şirin geliyor. Bu gerçekten denenmesi gereken bir şey arkadaşlar. Bayıldım. Bay bay. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bu arada kombinimi de yorumlarsanız sevinirim. Özgeş'in Instagram hesabına bakmayı unutmayın derim. Bu güzel elbisem için Özgeş'e teşekkür ederim. Reklam değildir diyelim de sıkıntı olmasın. Ay, Özgeş bir yere götürüyor beni. Wow, çok güzel. Gecenin sessizliğinde bir kamp ateşi. Evet, çok güzel. Kamp tadında. Burada bir marshmallow da yapabiliriz isterseniz arkadaşlar. Marshmallow var mı Özge? Ve tabii ki de olmaz mı dedi Özge. Çok güzel. Hiç bitmesin istiyorum bu tatil. Şimdi yeme zamanı. Saat çok geç olmuş. Ateş de söndü. Artık gitme zamanı. Günaydın. Yeni bir günden, üçüncü günümüzden herkese merhabalar. Bugün havuza girmeyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kafe varmış ve oraya gidiyorum. Ormanın içinde çok güzel bir yer. Evet, işte burası. Çok güzel değil mi? Evet, son günümü burada dinlenerek geçirmek istiyorum. Şöyle gidip koltuğa oturup ortamın güzelliğini tadını çıkarmak istiyorum. Bu arada kombinim nasıl? Güzel değil mi? Hadi gidelim artık yerimize geçelim. Sonra güzel bir meyve suyu. Hop, çantamız tamamdır. Artık oturabilirim. Özgeş, ne kadar da yakın çekiyorsun. Alın yazım okunacak neredeyse. Her neyse, şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar da güzel ışıklandırmışlar. Evet, meyve suyu eşliğinde kitap okuyorum.
Evet. Biraz kalkıp gezmeliyim bence. Meyve suyumu da alıp şöyle bir gezintiye çıkmaya ne dersiniz arkadaşlar? Özgeş burada benim fotoğraflarımı çekiyor. Fotoğraflarımı nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Özgeş'in Instagram hesabından. Ay burası ne böyle Özgeş? Buradaki salıncağa da bayıldım. Çaktırmayın ama aynı salıncak. Meyve suyumu burada içmek istedim. Bu arada kamp videomu da açıklamaya bıraktı Özgeş. Oradan kamp videomu da izleyebilirsiniz. Yeni videolar için kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.